Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün Supercell ve Gamify'ın bizler için düzenlediği harikulade bir etkinliği yapıyor olacağız. Etkinliğin detayları şu şekilde arkadaşlar. 5-6 tane YouTuber var ve bu YouTuber'lar kendi kulüplerini oluşturuyorlar ve bir hafta sonrasında en yüksek kulüp puanına ulaşan YouTuber'ın kulübü kazanmış oluyor arkadaşlar bu challenge'ı. Yani bu challenge'da diğer YouTuber'larla bir vs yapmış olacağım ve kendi kulübümle bu vs yapmış olacağım. Onların kulüplerine karşı. Umarım da birinci biz olacağız. Şimdi hemen video içerisine girip sizlere daha fazla detayı anlatacağım ama video içerisine geçmeden önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu güzel etkinliği de bizler için düzenleyen hem Gamify'e hem de Supercell'e de tekrardan da teşekkür ettiğimi söyleyeyim. Hemen videoya geçeyim. Diğer YouTuber'larla bir challenge'a tutuştuk, bir VS'ye tutuştuk. Onların kulüpleriyle bir VS'ye tutuştuk ve diğer YouTuber'ların kulüplerinden daha iyi bir şekilde kulüp puanı toplamaya çalışacağız. Bu challenge'da arkadaşlar, bu etkinlikte onu sizlere söyleyeyim. Ve ben zaten Instagram'dan vesaire duyuru geçmiştim. Sizler de kulübe geldiniz. Ve şu an görmüş olduğunuz gibi sıfırdan açtım kulübümün içerisindeyim arkadaşlar. Daha bu kulübü yeni açtım ve bu challenge için açtım. Bakalım diğer YouTuber'lardan da daha yüksek bir puan elde edebilecek miyiz abi bu kulüple beraber? Ama kulüpte gerçekten yüksek kupalı insanlar da var. Ben elde edebileceğimizi düşünüyorum. Hemen hazır vereceğim arkadaşlar. İlk kulüp ligi gününe başlayacağız. 3 gün sürecek. Çarşamba, cuma, pazar zaten biliyorsunuz. Bakalım diğer YouTuber'lardan daha iyi puan elde edebilecek miyiz efendim? Evet, YouTuber'lar arası kulüp savaşının ilk maçı başladı arkadaşlar. Umarım güzel bir netice elde ederiz efendim. Diyelim ve ilkini aldık. Güzel. Oyun niye donuyor? Oyun donma. Aa, tren! Tren gelir, hoş gelir. Evet, koltuğu çektim arkadaşlar. Korkmak yok, yola devam. Dediğim gibi YouTuber'larla alakalı arkadaşlar en yüksek puanı elde etmeye çalışacağız. Ve Kulüp Savaşı YouTuber VS'sinin ilk maçı efendim başlamış vaziyette. Ve şu an iyi gidiyoruz. Altın biletleri dediğim gibi almam lazım en yüksek puanı elde etmem için ve kesinlikle hiçbir şekilde mağlubiyet almadan gitmemiz lazım derken bir dakika kardeşim, bir dakika kardeşim, canım benim, bir dakika, canım az ya, canım az. Böyle olmaz ama birazcık sabret kanki. Bana sıkma, burada ben yoğum bu arada kanka. Ben yoğum, şimdi buradayım. Evet, gayet temiz, gayet temiz. Persis ölme Persis. Evet, 7. Hemen arkadaşlar bitirelim ya. Ay bittik, ben bittim, ben bittim, ben bittim. İyi geldi Stephen. Stephen iyi geldi Stephen. Tamam, güzel. Evet, 10 tane elması birden aldık. Geri dönün babacığım, geri dönün, geri dönün, geri dönün. Hayır. Abi bir türlü dönemiyorum. <laughs> Tamam güzel. 0067 mi be ha? Güzel. Evet, ilk maçı kazandık, hemen devam edelim. Bu arada 7 kişi birden bizim maçımızı izliyor. Üstte görüyorsunuz. Kulüptekiler de şu an aktif ve bu ilk defa olan, ilk defa düzenlenen YouTuber VS'sinde efendim. Herkes heyecan. Ay nasıl aldık onu be. Ay hocam be. Hocam be. Evet, ilk maçı kazanıyoruz gibi duruyor arkadaşlar. Tatlı bir şekilde. Daha doğrusu ilk girdiğimiz işi bitiriyoruz gibi.
Ay güzel güzel güzel. Dön geri babacım, dön geri, dön geri, dön geri. Evet. İlk randevuyu kazandık. Şimdi arkadaşlar geleceğim burada. Mavi takım yani biz kazandık diyor. Şimdi takımdan birileriyle girdiğimiz için daha yüksek puan alabiliyoruz. Şu şekilde ben mesela altın biletleri de almak istiyorum arkadaşlar. Sizlerle beraber. Efendime söyleyeyim. Altın bilet alma yerine gelelim. Evet. Şuradan abi altın bilet de alacağım. Hemen şöyle altın biletlerimizi de alalım ve devam edelim yolumuza. Evet, altın biletlerimizi de aldık arkadaşlar. Hemen bir diğer maça girdim. Bu sefer de bir Dynamike Show yapmayı hedefliyorum arkadaşlar. Bakalım. Dynamike, Dynamike. Dynamike. Evet, ilk golümüzü bulduk. Hızlı bitireceğiz, hızlı. O YouTuber kulüp savaşları VS'sinde birinci benim kulübüm olacak arkadaşlar. Bu kadar da eminim yani bu arada. Benim kulübüm yani birinciliği almalı hocam. Boom! Orada 500 kişiyi öldürdüm. Boom ve boom. Evet, ilk maçı hızlı kazandık, hemen devam. Evet, ikinci maça da girdik. Bunları Dynamike'ı seçtiğim için birazcık haksız rekabet olduğunu düşünüyorum. Hızlı yeneceğiz gibi arkadaşlar ya. Hocam şöyle bir alayım seni. Ay GG. İttirmesin seni moruk, ittirmesin. Hayır ya, girmeyecektim o şaka gibi ya. <laughs> Ya inanılmaz. Ve şu an kulüptekiler de benim gibi aynı şekilde arkadaşlar bu kulüp YouTuber kulüp savaşları VS'sinde challenge'ında benim gibi bayağı bir istekliler. Şöyle bir gol atabilir miyiz? Tamam tamam atalım hocam, atalım atalım atalım. Tamam tamam sinirlenmeyin arkadaşlar, sinirlenmeyin, tamam sakin olun. Tamam gol. <laughs> Devam edelim. Yeah boy. Boom. Boom. Ve boom boom boom. GG. Evet, bu maçı da kazanmayı bildik arkadaşlar. Son sürat devam. Şimdi altın biletleri almıştım. Bu altın biletlerini kullanacağım. Usta yıldız oyuncu gayet tatlı. Bayağı da bir ödül aldık. Şuradan hemen ödüllerimizi açabiliriz aslında. Bir saniye. Aa, aşağıda hocam. Bunları bir açalım. Ne geldi? Hiçbir şey yok. Ne geldi? Hiçbir şey yok. Ne geldi? Hiçbir şey yok. Bu bel.
Okay, let me show you how it's done.
<laughs> Çok iyi. Hocam be. Bel de gelmezsin be. Evet arkadaşlar, beli de aldık. Kulüp savaşlarının şansını efendim. Bel de geldi. Şimdi altın biletler var. Altın biletleri kullanalım. Biletlerimizi de kullanacağız. Yani bu arada kulüpteki herkesin altın biletlerini kullanması lazım. Bir tane güç puanı zaten çok daha fazla bir şey olmadığı için herkese zorunlu kılacağım. Çünkü altın biletlerle beraber girersek arkadaşlar daha yüksek bir puan elde edebiliyoruz bileceğiniz gibi.
Evet, gol de geldi. İlk gol hemen hızlıca bulduk. O yüzden herkesin altın bilet kullanması lazım ve kulüpteki diğer şart arkadaşlar yine daha fazla puan alabilmek için herkes kulüpten kişilerle maça giriyor. Bu da daha çok puan almamıza neden olacak arkadaşlar. A'ya tuttu topumu. Terbiyesiz Max. Gel lan buraya tırtıl. Ya hayır ya bro, hayır ya, hayır, vurma vurma. Ya trick shot ye. Yaptık arkadaşlar, hemen son bir maçtan devam. Adamların kompu ağır ve arkadaşlar bir türlü denk getirtemedim şu trick shot olayını. Ama yapmaya çalışacağım. <laughs> Ama trick shot da yapmamam lazım. İşin ucunda YouTuber turnuvası var. Kaybetmememiz lazım ya. Altın biletlerin hepsini kullanmamız lazım. Kaybetmememiz lazım. Öyle bir durum yani. Evet, güzel. Abi mermim yok ya. Sürekli mermim yok. Nasıl olacak? Lan tam hareketi yapıyorum. <laughs> Mermi kalmıyor arkadaşlar ya. İnanılmaz. Ya tam hareketi yapıyorum, mermim kalmıyor ya. Bir gülücük atalım bari, ne yapalım? Hocam nereye gidiyorsun tam olarak? Yaren Pepe nereye kanka? Hayır hayır, tam olarak nereye gidiyorsun anlamadım da. Burada içeride kesin adam var. Nerede olduğunu göremiyorum ama olacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar o zaman size şöyle bir gol atacağım. Ama bakın arkadaşlar siz istiyorsunuz ha. Ya ama arkadaşlar salın da bir trick shot yapalım ya. Ama birader ayıptır be. Şöyle bir trick shot yapmaya gidiyorum. Hocam trick shot'ımız var mı? Yok mu? Tamam. Tamam tamam, olmayabilir. Olmayabilir, olmayabilir. Valla trick shot attırtmıyorlar arkadaşlar ya. Başlayacağım ama ya. Yeter artık ya. Dur bakayım trick shot'ımız var mıymış yok muymuş ölçelim. Neyse tamam, böyle bir gol atmış olalım <laughs> arkadaşlar. Trick shot ağır oldukları için yemiyorlar trick shot. Trick shot ağır birim oldukları için yemiyorlar yani. Ama onlar da anladılar olayı ya. Onlar da anladılar olayı, pek fazla zorlamayacaklar gibi duruyor. Tamam, bir tane de şöyle trick shot atalım, bitirelim. Oğlum buradayım, gelsene. Kira al, buradayım. Ya yemiyorlar ya, inanılmaz tiplere bak. Lan niye yemiyoruz trick shot'ı Yaren Pepe? Üzülüyorum ama ya arkadaşlar, trick shot yemiyorsunuz diye üzülüyorum. Tamam, son bir trick shot geliyor. Son bir trick shot denemesi hocam. Ay, bir şeyler yaptım orada arkadaşlar. Yani zorla zorla bir tane trick shot atabildik. Vallahi arkadaşlar güzel bir puan aldığımızı düşünüyorum. Ben yıldız oyuncu oldum galiba. Arkadaşlar buradaki maçta hemencecik bitiyor efendim. Bitiyor. Ve bitiriyor muyuz?
Hızlıca bu maçı da alıyoruz gibi ve arkadaşlar aldık hatta. Evet, bitti. Tamam, ben demin altın biletlerle bu arada ikinci maça girmeyi unutmuşum. Bu da son maçımız oldu arkadaşlar, bizim kulüple yaptığımız. Benim kendi arkadaşlarımla yaptığım. Dediğim gibi kulüpteki diğer kişiler de yine takımdaki sadece kişilerle, kulübümüzdeki kişilerle girecekler. Biz kendimiz mesela 111 şu an kulüp puanımız oldu. Bir tane daha kutu altın alabiliyormuşuz. Yani 111 puan yaptık bile şimdiden. Biz kullandık. Takımdaki arkadaşlara teşekkür ediyorum benimle birlikte kulüp savaşına giren. Bu şekilde dediğim gibi biz tüm klanca arkadaşlar, tüm kulüpçe, burada da göstereyim, tüm kulüpçe diğer oyunculardan altın biletlerini kullanacaklar. Hem de sadece kulüpteki kişilerle kulüp ligine girecekler ve arkadaşlar bu kulüp liginde diğer YouTuber'ların kulüplerinden daha fazla puan yapmaya çalışacağız. Bir hafta boyunca dediğim gibi oynayacağız. Umarım da biz kazanırız. Tabii ki de bir haftanın sonrasında da çok güzel bir ödül sürpriz bir şekilde kulüpteki arkadaşlardan 2-3 tanesine gidecek arkadaşlar. Bu şekildeydi video. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu etkinliği bizlere düzenleyen Gamify ve Supercell'e tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum. Bu challenge'da takipte kalın diyorum ve ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.